Merhaba, arka- Merhaba arkadaşlar, sonunda Tom'un ikinci videosunu yapacak. Yine bizim küçük bıcırık yardımcımız olacak. Evet. Reklam. Arkadaşlar şimdilik şimdilik kardeşim oynasın. Al bakalım. Tamam. Tom uyuyordu o- en sonunda. Tamam.
Hocam.
Sakın o mo Sakın o mobizen logosunu çıkar ka- kaldırma, tamam mı? O, o olmadan video çekemiyoruz. Anladın mı? O yüzden o logo lazım bize. Tom dediklerini tekrar etme sakın.
Nina, Nina, Nina.
Herkes Tom'un dediklerini taklit ettiğini bilir ama.
Nina tut. C M A S S.
Aslında bu gece işler yalan aslında. Tom her zaman Tom her zaman şeyle şey taklit ediyor.
Çöp, çöp. Ne?
Yani yalan yani. Ben de yani hani bu videoyu kardeşim yapıyor işte. Yani. Ve sonra da Survivor'ın ikinci video, videosunu yapacağız. Yani. Yani. Survivor. Ya da yeni bir Survivor. Yani.
Hepsi Burada uygulamasına özel fırsatları kaçırma. bin T L altındaki seçili Philips alışverişlerinde elli T L, bin
Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar hediyelerimiz. Hediyeler, hediyeler. Bir şey daha ne bekler? Bir şey izle.
Hepsi Burada uygulamasında hızlı olan kazanıyor. Şimdiden uygulamayı indir. Pazartesi akşamı saat yirmi biri bekle. Stoklarla sınırlı süper ürünlerde inanılmaz indirimli fiyatları kaçırma.
Ay ben oynamak istedim ya. Ben oynayacağım he. Sen çevir çarkı feleği. Bakalım. Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? Muz! Evet! Geçen seferde iki tane... Geçen seferde iki kere denemiştik. Elmas çıkmıştı bize. Evet, devam edelim. Üzgünüm ama video izlememiz gerekiyor. Video izliyoruz. Hani yani videolar falan yapacağız. Biz yani sınırsız videolar yapacağız.
Çumene.
Bakalım, çevirelim. Bakalım üç bini. Ay! Ay yine mi ya? Geçen seferkiyle aynı. Geçen seferkiyle aynı. Bir elmas. Üf be. Arkadaşlar bir videoyu bittikten sonra geldik.